Gözün aydın.
Gözün aydınlık bir şey yok. 27.75.
Poşetiniz var mı?
Tabii. Buyurun.
Aa, bir dakika. Bana 50 lira üstü vermişsiniz.
Evet.
İyi ama ben 100 lira verdim.
Yanlışınız var beyefendi. İşte burada 50 lira. Sizden sonra kimseden para almadım.
Yanlışım falan yok. Bilmiyor muyum ben ne verdiğimi?
Onu demek istemedim. Dalgınlık oluyor bazen.
Uzatmayalım. 100 lira verdim. Yatırmam paramın üstüne öyle.
Lafınıza dikkat edin beyefendi.
Sen de paramı ver. Bulmuşsun işin kolayını. Oh be. Her gün bir kişiye bunu yapsan çalışmana gerek yok vallahi.
Sen ne diyorsun ya?
Atır yerine. Sana ne oluyor kardeşim? Ne dışarısı? Burası dağ başı mı be? Sen niye giriyorsun araya ya?
Çınar yapma.
Bir dakika ya, adam mı vuruyor? İmdat! Adam öldürüyorlar. Müdür çağır.
Her zaman söylüyorum değil mi? Müşteri daima haklıdır.
Biliyorum da adam gerçekten 50 lira verdi. Kasa sayılsın çıkacak ortaya.
Olabilir. Başka bir şey söylemeye çalışıyorum. İşe girerken ne konuşmuştuk? Müşteriyle tartışmaya hiçbir zaman gidilmeyecekti.
Ya adam itip kalkmaya çalıştı beni.
Buna meydan vermemek gerekirdi. Hemen bize haberdar edecektin. O kadar. Ama senin tutumun yüzünden rezalet çıktı.
Benim yüzümden mi?
Neyse, meseleyi uzatmayalım. Buraya kadar. Hemen muhasebeye iniyorsun, çıkışını alıyorsun.
Ama...
Uzatmayalım dedim.
Merak ettim, ne oldu?
Kovuldum. Rezalet çıkarmışım.
Olur mu canım, haksızlık.
Çok uğraşmıştım bu işi bulmaya.
Bir dakika, bir de ben konuşayım müdürüm.
Gerek yok.
Ha, ne olduğunu anlatırım. Tanığım olayları. Sen bir şey yapmadın ki.
Sonuç değişmez ki. Yapılacak bir şey yok.
Ne yapacağım ben şimdi?
Mavi. İzin ver konuşayım. Belki bir kurtuluş yolu buluruz.
Sen daha önce de beni kurtarmaya kalktın. Sonucunu gördük. Şimdi izin ver de gideyim.